Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yanımda Mert var. Kuzenim. Merhaba de Mert. Merhaba diyor arkadaşlar. Mert'in merhaba deyişi de acayip güzel oluyor. Merhaba de Mert. Mert ne yapıyorsun? Mert. Mert vili vili vili.
Really, really, really.
Willy Willy.
Mert Mevlana gibi döndüm Mevlana. La oğlum sanki.
Let's uncover the mystery of history.
Mystery History ne diyor bu?
Ne diyor bu?
Neyse arkadaşlar. Ee, hazırsanız bu arada Kazeyi çıkartma serisinde beşinci bölümde e, konuğum olarak kuzenim var.
Allah Allah.
Kuzenim nasılsın kuzenim?
Yemin
Neyse günlük ödülleri alarak hemen videoya geçelim de. Şöyle yapmaya hemen.
Aga ötel şarj çıkardım. Bak.
Ciddi misin o?
Ciddi misin oğlum?
Bol.
Oo. Ha on bir seviye mi yapmışsın oğlum?
Vallahi de yapmış mı?
Ciddi misin? Allah Allah.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Evet, rastgele iki tane star hediyesi. Hatırlayan önceki videoda iki tane efsanevi çıkartmıştık. Ve bir cacık gelmedi. Neyse arkadaşlar, şimdi kuzenim de benim star hediyelerimi açmak için canla başla çalışıyor. <laughs> Onun da emeklerini şuradan saygısızlık etmeyelim. Yürü git lan aşağı. Neyse. Ee, bu arada arkadaşlar önceki bölümde bu kostümü çıkarmıştım.
Hangi karakter?
Ee, o Rico.
Mickey.
Wait.
Video.
Delidir, yakalayın. Deli. <laughs>
Ya herkesin hiper söylüyorum benim bir tane.
Ağlama hadi oyna.
Neyse arkadaşlar olur öyle aksilikler. Maymun. Ee, kaç tane on seviyemiz var? bir bir milyon. Yok bir milyar. iki milyar. üç de Dynamite olsa. Etti dokuz milyar. Neyse. Şimdi e, videoya geçelim.
Hangi karakterle oynayayım?
Ne bileyim ben maymuncuk.
Video.
Arkadaşlar şu örümcek adamı almıştık. Ay kostüm bu muydu? Spider-Man. Ne oynayalım? Sen arkadaşım maymun.
Ee, kankamızda buz da var. Miko, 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 Miko.
Mici.
Miko, Miko.
Mici.
Miko, Miko.
Mici.
Kafana.
Senin kafanı sikeyim.
Miko, Miko. Nico Williams. Lamine Yamal.
Lamine Yamal. Eğer o Arda Güler ve Lamine Yamal videosunu izlememişseniz aşağıdan izleyin.
He, açıklamaya koydum. Bekleyin arkadaşlar birazcık.
Two thousand years later.
Ve arkadaşlar hemen e, şeye başladık oyunumuza.
Böyle Efe, Efe.
İpmiye, İpmiye. Şu an biz ne oynuyoruz lan? Hesaplaşma mı oynuyoruz?
Ha, ikili.
E, ikili. Yakında üçlü de oynayabiliriz belki.
Bir ay sonra da.
İyi, oo, burada deparı basıyoruz ama Frank'le oynarsan rahat oynarsın. Burada Mbappe gibi. Mbappe.
बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से, बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से।
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaşlar.
Geliyorum lan bir de.
Sakin ol lan şampiyon.
Hadi hadi.
Neredesin oğlum? Çocuk yok. Koş koş. Ölüyormuş. Ölümden döndü çocuk.
Hadi oğlum gidelim. Hadi lan çok gel. Ben böyle uçarak kaldım.
Oo, ışınlandı Ronaldo Nazı.
Gel buraya bak lan. Gel buraya.
Baloncuk abi. Hı? Erkek.
Of erkek ya.
Ben bunu toplayacağım ben. Karşıdakini toplayacağım ben.
Aha da Allah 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 geliyorlar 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 geliyor. Of, yakaladım yakaladım, gel gel. Boci boci boci. Bu arada arkadaşlar Star Hediyesi açıyoruz.
Pas pas.
Hiçbir cacık çıkmadı, hemen bunu alkışlıyoruz. Bakın.
Hadi.
Kuzenim de Kazeyi çıkartmak için elinden geleni yapıyor. Sen ne kadar toplamışsın? bin sekiz yüz kredi.
Buradan oynasın.
Ebelik amı.
İyi iyi idare eder.
Git P U B G.
Kimle oynayayım? Ben de bununla da.
Ben, ben, ben de oynarım.
Ben bununla oynayayım.
Kuzen o kim lan? Yine oynar.
Annem bir gel. Osimhen'e ne oldu bu sene ya? Bir geliyor bir gidiyor.
Bir geliyor, bir gidiyor.
Geliyor bir gidiyor. Bir bütün sıkıntılar geçecek gibi oluyor. Hop gidiyor.
Gidiyor.
Güzelme bir geliyor, bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor. Bir tam bütün sıkıntılar geçecek gibi oluyor. Hop gidiyor.
Ya beynimden çıkartıyorum vuruşları ya.
Hı? Er.
Beynimden çıkartıyorum. Bak, bak beynimden çıkartıyorum.
Alamet alamet.
Alamet.
Oğlum yirmi şeyim.
Şey yap.
Vur vur. Oo.
Bir vuruşta. Bana yok mu?
Aga be.
Bana yok mu? Yemin ederim. Bu benim de. Ne oluyor?
Merhaba. <laughs> Arkadaşlar. Tam bir aşk oyunu.
Yapmış mıyım?
Ben bunu oynayacağım. Ama şu kostümle.
Bili bili, bili bili yaptın mı?
Bu arada arkadaşlar. Really really really.
Really, really, really.
Bak F iki ver.
Ya oğlum benim işim karışma.
Ya.
Ağlama hadi oyna.
Tamam. Neyse hadi başlayalım. Oğlum Mevlana gibi dönüyor benim Dynamike. Oğlum kazan da var, uçacak şimdi. Hadi başlayalım. Hadi hadi.
Hadi. Hadi hadi. Aptal herif.
Oo.
O orada. Aşkım pis.
Ne diyor bu?
Ne diyor oğlum?
Ne diyor oğlum? Ne diyor? Ne yapıyor?
Oğlum savaş çıktı lan.
Ne yapıyor oğlum?
Dynamike.
Merhaba, ben gidiyorum.
Bombardino Krokodil.
Bombardino ayı.
Ali Koç. Ay.
Al bunu. Al bunu. Bekle.
Kuzen ses gelmiyor lan.
Kapıları görüyorsun kuzen.
Kuzen ayakkabıları görüyorsun.
Ayakkabıları görüyorsun kuzen.
Kuzen biz cebelleşiyoruz ama. Kuzen orada kartal onu, lan oğlum geliyorlar, gelme gelme lütfen gelme Allah lan oğlum lan.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Tezgah lan bu.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Dolandırıldım la.
Va! Dolandırıldım la. Va! Para gitti la.
Dolandırıldım la. La para gitti la.
Va! Para gitti la.
Oğlum ben Dynamite'ımı se seçmesem mi? Bu Crow ne hoplayıp zıplıyor la, adam gibi bir şey seç la.
Benden Dynamite'ı seçeyim o zaman. Dynamite'ı seçeyim mi?
Şimdi ha?
Dynamite.
Bilmem. Bilmem ki.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Hap.
Burada.
Az bir şey yap şurada.
Selamun aleyküm.
Wow.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ben dinamit alacağım, dini.
Oo, oğlum Vikingler.
Willy, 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 Willy.
Really, really, really.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Sandık uçacağım. Hadi.
Aga bir Dynamite'ın arkasına bak. Götü açık.
Hey!
Ya arkadaşlar internet gitti. Ya biz oyuna başlıyoruz. Bizim internet gidiyor.
Ben baş.
Olabilir mi böyle? Heh geldi geldi. Of sakin ol bibi. Sen yürü sen yürü işine bak. Oğlum Dynamite bir koştu var ya, kalçası böyle bir sallandı.
Oo, çok kritik.
Oğlum şeylik yap. Oh lan oğlum lan. O sıra Mert. Oh beleş enerji. <laughs> La bir de gülüyor. Tipe bak ya. Beleşçi.
Çıldırdı. Allah!
Anam hocam. Hocam çok kötü şeyler görüyorum orada. Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum hocam. Şakak kemiğinden girmiş levye görüyorum hocam. Levye hocam. Adamın şakak kemiğinden girmiş hocam.
Burada.
Evet hocam orada.
Ne oluyor oğlum? Yeah. Kadıköy bazı Allah. Gelme gelme. Ama yeter ama ya. Böyle şeyler de beni buluyor ya. Oğlum lan lan ana, bir tanesi var tutsun ya. Ayaklarına kapandı.
Gördün mü?
Kırdı kırdı.
Kırdım kırdım.
Tekrar. La oğlum. Böyleydi de sen nanımı ayakı seçme nanımı.
Ben kimi seçeyim?
Kimi seçsen? Kim inecek? Lumi lumi. Luma luma.
Vallahi
Bu luma luma.
Lam, lama.
Lamine ya.
Lamine Yamal.
Hmm. Şaka mısın?
Per, Pedri mi Rodri mi?
Hodri mi? Hodri ne?
Pedri, Rodri, Pedri.
Hodri değil, Rodri, Rodri.
Pedri, Pedri, Pedri.
بيدري، رودري، بيدري، رودري، رودري، بيدري، بيدري، رودري، رودري الآن، بيدري الآن، بيدري الآن، خوسيلو قريب.
Çocuk yeni bir dil oluştu.
Pedri.
Lan bu kim? Spike. Amına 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 geldi geldi. Hocam çok kötü şeyler görüyorum hocam.
Anam hocam. Hocam çok kötü şeyler görüyorum orada. Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum hocam. Şakak kemiğinden girmiş levye görüyorum hocam. Levye hocam. Adamın şakak kemiğinden girmiş hocam.
Burada.
Evet hocam orada.
Mendili eline, mendil verdim geline.
Tabakası aynalı, şu olana varmalı hey. Oğlan pek güzel ama anası olmamalı.
Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yar benim elleri.
Nita sakin. Nita içinden canavar çıkartma challenge yapıyor.
Bak sen paşama ya.
Geliyor geliyor hocam geliyor. Geliyor geliyor. Ya şimdi benden kaçıyor. Ben ne anladım bu işten? Tamam.
Lan yine beleş yük buldu. Da oğlum nereye gidiyor? Spike'a suikast anın. Lan oğlum iki saniye kal.
Bugünkü video bu kadardı arkadaşlar. Ben ayrılıyorum.
Niye ayrılıyorsun?
Annem telefonu istedi.
Ne?
Arkadaşlar bay bay. Bir dahaki bölümde görüşürüz.
Mert gidiyor arkadaşlar. Bay bay kuzenime. Hadi. Uğurluyoruz kendisini. Attık. Arkadaşlar. Yalnız kaldık. Duygularım darmadağın anlayamazsın. Bendeki kalp sende olsa taşıyamazsın.
Şaka, ben bir daha geldim arkadaşlar. Ama telefonsuz. Dev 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 dev.
Ulan hamsi tuttum.
Geleyim mi? Çekil.
Şimdi, evet şimdi ses var, görüntü yok arkadaşlar. Böyle bir düzenin içindeyiz. Arkadaşlar işgal ediliyorum. Yanında kardeşim de geldi.
Evet arkadaşlar. Benim ismim her günkü gibi Onur Alkış.
Ciddi misin?
Valla Allah Allah.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Arkadaşlar sağımda terör örgütü başkanı, solumda cihanet paşa. Neyse başlıyoruz da bunlar star hediyesi gelince saldırmaz mı ekrana doğru? Hadi bakalım bu kim lan? Bilmem ne doksan dokuz. Vay ana.
Bilmem ne.
Bilmem ne. Mert'in de adı doksan dokuzdu en son. Oğlum bu depara bak ya Mbappe. Dur Ne vili vil.
Vili vil. Aga ondan Max, Max'la gitsek uçar. Bir saniyede gider.
Oğlum. Harbi burada Max'a geçsek ne olur?
Yeter lan yeter! Yeter!
Böyle dev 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 dev.
Hay internet. Bak konuşunca internet çekmiyor.
Bugünkü video bu kadar arkadaşlar. Haydi görüşürüz.
Oğlum çok konuşmayın bak. Şey yapamam. Yoruluyorum montajda.
Yemin et. Vallahi de.
Allah çarpsın. Oğlum montajda yoruluyorum bak, yapmayın öyle.
Yemin et.
Şahit.
Ya bir git. Tableti atacağım.
Hayır hayır. Kanalım gidecek. Ama gitse ne var ki arkadaşlar, abone olmuyorsunuz. Hay internet gibi de.
<laughs>
Aa, lan oğlum birinci olduk la.
Vallahi de. Harbi lan. Harbi lan. Harbi lan. Maç yapacağım.
Bu ne? Oo, arkadaşlar Kaze ya! Evet. Çikolata panket. Pan Konuşamadım. Konuşun bakayım siz. Konuşun arkadan. Ne diyorsunuz lan? Ne diyorsunuz?
Senin kokkolonun on, on seviyesi mi var kokkolonun? Sen çok havalısın değil mi?
Adam büyük. Tabii oğlum.
Tabii efendim.
O zaman sen Edgar'ın oğlusun.
İşte bu.
Erken billahi böyle bir şey var mı ya? Anamı siksinler, böyle bir şey yok ya.
Reis.
Bak sen paşa. Ya yapma yapma. Hasta mısın?
Aa bak orada bir tane göt atlı biri var.
Yeter lan yeter! Yeter!
Değil mi?
O, o sırada benim ne suçum? Bak.
Ya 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 göt mü ne diyor?
Terbiyesiz.
Bana
Arkadaşlar bunlar çok terbiyesiz. Yorumlara yazarsınız bu kişilere. Ne oldu? Ne oldu? Ananı, lan oğlum. Gülme komşuna gelir başın. Lan oğlum ne oluyor? Ne oluyor?
gülme komşuma gelir başına.
Sağdan soldan yeter artık diyor adam.
Acaba.
Benim bir salın. Oo, oo, oo. Ne oldu? Arkadaşlar e, bu videonun uğruna hadi bir tane daha stratejisi. Bak Mert. Mert terör. Ciddi ol biraz, ciddi ciddi.
Bugünkü video bu kadar.
Uf, Yolladım arkadaşlar çocuk. Tamam, baştan başlıyoruz. Kafası dinliyoruz. Sakiniz artık. Ah be ya. Hay ana.
Oğlum nereye gidiyor? Oha. Sonunda be. Sonunda. Hayda. Heh. Ah. İlerledik. Sonunda bir cacık yapabildik. Az kaldı, onu da alamıyordum. Hı, hı. Tıkı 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 tıkı. Oo. Arkadaşlar bu baya bir seri olur da. Aa, bizim hayalet var lan. Şey. O dönüş yapıyor vuruşları.
Arkadaşlar ne yaşanıyor şu an? Ayda ne oldu? Evet, internet de var. Oh iyi. Oo. Tüh be. Bakalım ne kadar gelen şey kazanmış. Oo. Bakayım. Bir tane daha varmış. Ne kadar o kadar. Nasıl alabilirim? Ne oldu ya? Hı. Bu karakter bence gayet güzel. Ay. Çok ciddi. Geldi mi? İyi ya, bayağı bir ne aldık.
O üç tane. Elmas da aldık. Kaze'ye de yaklaştık. Biz burada Kazeyi açmak için uğraştık ya. Tüh. Yaklaştık ya buna da. Acaba buradan kim alalım? Arkadaşlar Gizemli'den aslında alabilir miyiz bilmem de. Bu bak Mortis, Samaximen, buyurun mister P. Hangisini alalım yorumlara yazın. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.